Arkadaşlar.
Müslüm Bey.
Müdürüm.
Dağılmayın. Kapatmayın.
Taşımacılığın hangi kriterlere göre yapılacağını tabii Türkiye'de Ulaştırma Bakanlığı e, bu alanı düzenlemekte sevgili ayrı. Ve Avrupa ile <clears throat> geliştirdiğimiz taşımacılık ilişkilerinde iki ülke arasında taşımacılık yapıyorsa tek belgeyle bunu gerçekleştiriyorsunuz. Ama taşımacılık e, transit şeklinde gerçekleşiyor. İki ülkeyi aşıp üçüncü ülkeyi de kapsıyorsa <clears throat> üçüncü ülkeyi de ilgilendiren belgeyi sunmanız gerekiyor. Yakın zamana kadar bu alan üzerinde pek fazla durulmadı. Dolayısıyla taşımacılık iki ülke arasında <clears throat> taşıma belgesine dayalı olarak sürdürülüyordu. Ee, Nisan ayında Ulaştırma Bakanlığı'nın artık mevzuat uygulanır şeklindeki yaklaşımı üzerine uygulayıcı bakanlık olan Gümrük ve Ticaret Bakanlığı da e, bu uygulamayı doğru, mevzuata uygun bularak e, hayata geçirmiş bulunuyor. Yani nedir buradaki fark? Taşıma diyelim ki Bulgaristan'dan yükü alıp Türkiye'ye gidiyorsa veya Türkiye'den alıp Bulgaristan'a gidiyorsa burada tek taşıma belgesi olur. Ama Türkiye'de yükü alıp Bulgaristan değil, Bulgaristan'dan başka bir ülkeye gidiyorsa, yani Almanya'ya gidiyorsa ve Avusturya'ya gidiyorsa <clears throat> e, üçüncü ülkeye eğer taşıma yaptığını için taşıma belgesi olması lazım. Ya da Bulgaristan'dan yükü alıyor, Türkiye'ye değil, Türkiye'nin dışına çıkış yapıyorsa yine aynı şekilde belge alması gerekir. Bu uygulamaya karşı, hukukidir bu uygulama. Bu uygulamaya karşı Bulgaristan'da bir de herhalde yönetim boşluğu dolayısıyla bana aktarılan bilgilere göre taşıma alanında faaliyet gösteren bazı firmalar, tümü değil bazı firmalar e, tamamen hukuk dışına çıkarak, hukuku çiğneyerek seyahati, taşıma özgürlüğünü ortadan kaldıracak şekilde bir eylem icra etmişler. Yani Bulgar komşularımız tabii kamu düzenini tesis etmekte yükümlü. Bunu sağlamaları gerek. Yani siz hakkınızı, hukukunuzu şayet bir ihlal varsa bunu ararsınız. Ulusal ölçekte ararsınız, uluslararası boyutta ararsınız. Avrupa Birliği nezdinde taşırsınız. Çünkü Bulgaristan Avrupa Birliği üyesi bir ülke ve biz de Avrupa Birliği Gümrük, Gümrük Birliği Anlaşması <clears throat> yapan ve bunu uygulayan bir ülke durumundayız.
Ya biz bu yollara başvurmadan tamamen bir fiili durum oluşturmak suretiyle buradaki ticari <clears throat> trafiği tıkamış bir durumda. Tabii bundan çok büyük ölçüde zarar gören e, bizim taşımacılarımız, bizim tüccarımız, sanayicimiz. Ve bu önemli olayı bir de yerinde görmek, gözlemlemek amacıyla çok yakın çalışma arkadaşlarımdan bilgi almak üzere programda bir değişiklik yaptım. Buraya geldim. Durum ziyaretimin sebebi bu. Yani bunu özel toplantıda çok farklı davranır, farklı şeyler söyleriz. Zaten bu konular konuşulacak. İşte Ulaştırma Bakanlarımız doğrudan doğruya taşımacılıkla ilgili sorumluluk taşıyan Ulaştırma Bakanlarımız sanırım salı günü bir araya gelecekler. Hafta içinde de taşımacılık sektörünün temsilcileri hem Bulgar hem Türkiye bir araya gelecekler. Bunu, bu konuları konuşacak enine boyuna. Ve elbette ki kamu düzeni önemlidir. Yani demin de söyledim, yani insanlar hak arayabilir, yapılan bir uygulamaya itiraz edebilir. Uygulamayı haksız olduğu kanısında ise bunu ulusal düzeyde ya da uluslararası düzeyde yargıya da taşıyabilir. Ama hiç kimse ben haksızlığa uğradım diyerekten bir başkasının taşıma, ticaret yapma hak ve özgürlüğünü ortadan kaldıramaz. Böyle bir eylem icra ediyorsa onu önleme görevi de devlet dediğimiz mekanizmaya ait. Dolayısıyla Bulgar dostlarımızın elbette ki kamu düzenini bozan, ticaret erbabının ticari faaliyetlerini önleyen bu tür eylemlere izin vermemeleri gerekiyor. Ha bunun da ötesinde Avrupa Birliği üyesi bir ülke olması dolayısıyla Avrupa Birliği'nde bu konuda elbette gerekli hassasiyeti göstermesi gerektiği beklentisi içindeyiz.
Sayın Bakanım hoş geldiniz. Kadın Kolları Başkanımız. Buyurun efendim, nazik davetinizden dolayı. Efendim hoş geldiniz. Merhaba. Merhaba. Sağ olun.